Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bugünkü yeni bir serimizde arkadaşlar yeni bir karakter gelecek ve teoriler bunu açıklıyor yani arkadaşlar. %100 gelme olasılığı %100 arkadaşlar, bence gelecek arkadaşlar. Mesela bildiğiniz kadarıyla Berat Ali bir video çekmişti arkadaşlar. Bir saniye. Berat Ali bir video çekmişti. Albay yeni gelecek karakter teorisi değil mi? Albay arkadaşlar ve arkadaşlar gelme olasılığı %100 arkadaşlar. Şimdi yeni bir kanıt daha buldum arkadaşlar. Şimdi bu kanıtı sizlerle göstereceğim. Öncelikle şimdi göstereceğim arkadaşlar, bir saniye. Bu teorileri açıklıyor arkadaşlar. Öncelikle bu roketteki logo Albay'a aynısından benziyor. Bu bir. Yani aynısı denebilir. Öncelikle bunu söyledik. Bu bir kanıt. Şimdi buradaki roket, yani burada bir roket şişesi var. Bu roket şişesi kimsesine benzemiyor. Yani kimse bir karaktere benzemiyor. Ve bu Spike onu içiyor yani o roket yani şişesini içiyor, iksirini içiyor bu logonda. Byron'un büyüleri ve gördüğünüz gibi Spike'ın elinde bir logo var ve bu logo arkadaşlar saniye göstereyim. Bu logo bununkine birazcık benziyor ama gerçekten yani Crow'un eski skinine bakın, aynısı yani, çok benzerlik var arkadaşlar. Şimdi göstereyim arkadaşlar. Nerede Ayba? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aynısı arkadaşlar, aynısı. Ve yeni bir kanıt daha buldum arkadaşlar, sizinle göstermek istedim. Among Us'la bir şeyi var yani. Bence Among Us Brawl Stars ile bir ilgisi var arkadaşlar. Öncelikle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şapka Albay'daki aynı şapka arkadaşlar. Logosu bile aynı arkadaşlar. Yani gerçekten söylüyorum arkadaşlar, şüphesiz şüphesiz ki arkadaşlar yeni karakter Albay arkadaşlar. Gel yeni karakter Albay arkadaşlar. Bütün kanıtlar onu gösteriyor arkadaşlar.
Gerçekten bütün kanıtlar albayı gösteriyor bence. Yeni uzay menüsü gelebilir arkadaşlar. Gerçekten gelebilir. Bu arada bugün <laughs> akşamın 4'ü, gecenin 4'ü bu video çekiyorum arkadaşlar ya. Uyumadım, resmen uyumadım, inceledim arkadaşlar. Ve burada Albay'ı görüyorsunuz yani 8 bitin bir oyunu vardı ve oyununda albay vardı, yani bu uzay gemisindeki albay vardı. Bir saniye. Deprem mi oluyor lan? Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, kanıtlarımı hepsi albayı gösteriyor arkadaşlar. Burada da 8 bitin oyununun sonuna geliyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi Luna Park şeyi var. Ve burada bir roket var. Bu roket albayın olma olasılığı %100 oranında. Gerçekten yani uyumadım bunun için arkadaşlar. Among Us'ta bir bağlantısı olduğunu düşünüyorum. Bence Among Us'ta olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Neyse, videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Yani kanalıma abone olmadıysanız abone olun arkadaşlar. Zaten bugün yani yarın çekiliş açıklanacak arkadaşlar. Yarın Brawl Pass çekiliş açıklanacak ve Instagram'ınızı verin arkadaşlar. Instagram'ınızı verin, oradan kazanana kodu veriyorum arkadaşlar. Oyun ID de olabilir. Neyse, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.